Bilimsel Önderlik. Doçent Doktor Ceren Yarar Fisher. Doçent Doktor Ceren Yarar Fisher, bin dokuz yüz seksen iki yılında Ankara'da doğdu. iki bin beş yılında Başkent Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Bölümünden mezun oldu. iki bin sekiz yılında Amerika Birleşik Devletleri Auburn Üniversitesi'nde Neuromechanics alanında doktora programına başladı. Doktorayı bitirdikten sonra iki bin on bir yılında Amerika'nın en köklü bilim vakıflarından biri olan National Institutes of Health'ten doktora sonrası bursu kazanarak University of Alabama at Birmingham'da dünyaca ünlü kas biyolojisi uzmanı Doktor Marcus Baumann laboratuvarında omurilik felci alanında çalışmalarına devam etti. Omurilik felci hastalarda iskelet kaslarının işleyişi ve vücut metabolizmasına etkileri gibi daha önce araştırılmamış konularda çalışmalar yaparak National Institutes of Health'in en prestijli bilimsel ödüllerinden olan Transnational Scientist Career Development ve K sıfır bir Mentored Scientist Career Development ödüllerine layık görüldü. Elde ettiği bu başarılarla birlikte University of Alabama at Birmingham Tıp Fakültesi'nde Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon bölümünde Fiziksel Tıp Araştırma Laboratuvarını kurdu. Laboratuvarda genel olarak felçli iskelet kasının metabolizmaya olan etkileri, omurilik felci hastalarında elektrik stimülasyonunun metabolizma ve kas fizyolojisine etkileri, akut omurilik felci hastalarında ketojenik diyetin sinir iyileşmesi üzerine olan etkileri üzerinde çalışılmaktadır. iki bin on dokuz yılı Mayıs ayında akut omurilik felçli bireylerde ketojenik diyetin nörolojik iyileşmeye olan etkisinin incelenmesi başlıklı proje önerisi National Institutes of Health'ten iki milyon dolarlık bütçe ile kabul edildi. Bu proje, omurilik felci alanında dünyada yapılacak ilk araştırma özelliğini taşımaktadır. yirmi beş akademik yayını ve ortalama dört milyon dolarlık bilimsel araştırma desteğine sahip olan Ceren Yarar Fisher, iki bin yirmi yılında University of Alabama at Birmingham Tıp Fakültesi'nin en prestijli ödülü olan Pittman Scholars ödülüne layık görüldü. Bu ödül dünyaca ünlü iç hastalıkları doktoru James A. Pittman anısına temel bilimler ve klinik gelişmelere önemli katkıda bulunan bilim insanlarına verilmektedir. iki bin on sekiz yılından beri Amerika'da National Institutes of Health Center for Scientific Review kurumunda bilimsel projelerin değerlendirildiği kurullara hakemlik yapıyor. iki bin on dokuz yılından beri American Congress of Rehabilitation Medicine kurumunun Omurilik Felci Bilimsel ve Klinik Gelişmeler Kurulu'nda başkanlık yapıyor. iki bin on beş yılından beri University of Alabama at Birmingham ve Hacettepe Üniversitesi arasındaki işbirliği protokolü kapsamında Erasmus danışmanlığı yapıyor. Erasmus programı aracılığıyla fiziksel tıp alanında interdisipliner işbirliğini artırmaya yönelik metotlar üzerine Türkiye'de Hacettepe ve Başkent Üniversitesi'nde seminerler veriyor ve Türk akademisyenlerini ve öğrencilerini her yıl kendi laboratuvarında omurilik felci bilimi üzerine eğitiyor. Kendisi yedi yaşındaki kızı Mavi ve dört yaşındaki oğlu Miles, köpekleri Ellie, kedileri Fitzgerald ve yedi tavuğuyla beraber Alabama eyaletinin Birmingham şehrinde yaşıyor. Kızı ve oğlu bilimsel çalışmalarla iç içe büyüyorlar. Bilimsel çalışmalara gönüllü olarak katıldıkları gibi doçent doktor Yarar Fisher'e laboratuvarda ve evde ona büyük destek veriyorlar.
Merhabalar, iyi akşamlar. Ben Ceren Yarar Fisher, size Amerika'dan sesleniyorum. Ben öncelikle bu yarışmada emeği geçen bütün jüri üyelerine ve organizatörlere teşekkür etmek istiyorum. Buradan diğer kazanan adaylara tebriklerimi yolluyorum ve benden desteğini hiç esirgemeyen aileme kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Ben University of Alabama at Birmingham Tıp Fakültesi'nde Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon bölümünde doçent doktor olarak çalışıyorum. altı kişilik bir araştırma grubum var. Bu grup ile birlikte omurilik felcinde iskelet kasının metabolizmaya olan etkilerine, kombine elektrik stimülasyonunun hem metabolizmaya hem kas fizyolojisine olan etkilerine ve akut dönemde verilen ketojenik diyetin sinir iyileşmesine etkili, olan etkilerine bakıyoruz. Bu çalışmalara destek almak çok kolay olmadı. Eğer son on on beş senedir yapılan e, omurilik felci çalışmalarına bakarsanız, büyük destekler hep farmakolojik çalışmalara ya da epidural stimülasyon çalışmalarına gitti. Tabii bizim fikirlerimiz biraz olağan dışı kaldı ama bundan iki sene önce dünyada ilk defa yapılan bir pilot çalışmayı yayınladık. Bu çalışmada akut dönemde verilen ketojenik diyetin e, sinir iyileşmesine nöroinflamasyonu düşürerek pozitif bir etki ettiğini gösterdik. E, bu pilot çalışmadan sonra e, Amerika'nın en köklü sağlık organizasyonu olan National Institute of Health'ten e, büyük bir e, bağış kazandık. E, bu bağışla bu pilot çalışmayı e, büyütmeye karar verdik. Şu an bu çalışma dünyada yine ilk defa e, büyük e, klinik randomize e, bir metotla ilerliyor. E, sonuçları e, heyecanla ve merakla bekliyoruz. Ben bu videoyu en sevdiğim e, bilim adamlarından biri olan Carl Sagan'ın bir sözüyle bitirmek istiyorum. E, bilimi açıklamamak bence bir ahlaksızlıktır. E, aşık olunca bütün dünyaya göstermek istersiniz. İşte benim e, Bilime olan aşkım buradan geliyor. Bilime derin bir aşkım var ve sonuçları bütün dünyaya göstermek istiyorum. Ayrıca e, hasta yaşam kalitesini arttırmak benim için çok önemli. Dolayısıyla e, şu ana kadar karşıma çıkan bütün zorlukları Amerika'da böyle yendim. Umarım e, aranızda e, bilim kadını ve bilim adamı e, adayları vardır ve onlara umarım ilham verebilmişimdir. E, sağlıkla kalın, Covid'siz günlerde görüşmek dileğiyle. Tekrar herkese sevgiler ve saygılar. Hoşça kalın.